Gardiyan! Gardiyan! Aç kapıyı! Gardiyan! Aç kapıyı! Ya gardiyan! Aç kapıyı!
Ne oluyor?
Aliye! Sus, bir şey yok. Ya nasıl bir şey yok? Şu hale baksana!
Aliye ne oldu sana?
Bu ne ya?
Elin mi kesildi senin?
Bir şey yok dedim.
Niye çaldınız kapıyı?
Kusura bakma.
Ne yaptığınız belli değil. Yatın, oyalamayın beni.
Git yat. Normal kanama.
Normal kanamaymış. Biz de yuttuk.
Kaç aydır böyle. Sana bir şey olmadı mı? Ben firardan beri bu haldeyim.
Bana bir şey olmaz.
Sana bir şey olmaz ha. Olmaz tabii. Sen şeytansın. Ta kendisi.
Yeni gardiyanımız Zerrin Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çay demlenmek üzere abla.
Feray, iyi misin?
İyiyim.
İşte ölen gardiyanı buraya sıkıştırmışlar.
Açık bırakılan bu kapı mı?
Evet, bu kapı. Şuradaki havalandırma kapılarının da kilitlerini değiştirmişler. Belli ki kadın gardiyanlar yardım etmiş. Ama kim? Bulamadık.
Sıkıştırdınız mı mahkumları?
Başladık. Ama devam edemedik.
Siz niye uğraşıyorsunuz? Yollayın soruşturmaya.
Hangi birisin?
En belalısından başlayalım.
Ali.
Böyle yatmasana burada bir ay.
Ali git. Bir şeyim yok.
Ama...
Git.
B2'ye koydun o kadın.
Ziyneti diyorsun.
Zinet. O işe yaramadı mı?
Oo, yaramaz mı? Geldiğinde ne patırtı kütürtü vardı. Hepsini kesti. Ama oyuncu iş. Yapamaz. Bizim işimiz.
Sayımda göster bana.
<laughs> Göstermeme gerek yok. Sen de hemen anlarsın. Torununu kesmiş baltayla sevgilisi için. İkisini aynı yatakta yakalamış. Yani yaşlı kadına genç adam olmaz. Felaket getirir.
Yaşlı adama genç kadın oluyor da niye tersi olmuyor?
Aman. Karıştırma Zerrin. Başımıza feminist mi kesildin ya? Allah Allah. Gel seni şimdi şu tarafa götüreyim.
Burası ne?
Çamaşırhaneye açılıyor. Arkada disiplin hücreleri var.
Kadın koğuşlarından buraya çıkış yok mu?
Var.
Niye buraya çıkarmıyorsunuz? Burası daha iyi. Küçük. Kontrolü kolay.
Zehir zerrinim benim. Zehir zerrin. Lakap boşuna değil.
Şşt, burada kullanma. Kadınları havalandırma işini sen söyle. Kendi fikrimmiş gibi. Beni kendi taraflarında bilsinler. Böylesi daha iyi.
İyi. Savcıya ben haber veririm.
Ya Handan Hanım?
Onun derdi başından aşkın şimdi. Derdi başka onun.
Evet, hastaneye geleceğim. Psikiyatrist için randevu istiyorum. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Hastaneye gidiyorum. Sizin rapor sayesinde.
Özür dilerim. O an için doğru bir şey yaptığımı düşünmüştüm. Keşke konuşabilsek.
Ne konuşacağız? Bana iş göremez raporu istiyorsunuz. Teşekkür mü edeyim?
Hatamı telafi etmek istiyorum. Hastaneye arayabilirim, ister misin?
Ne işe yarayacak bu?
Psikiyatristle konuşup seni terapiye yollamasını önerebilirim. Böylelikle 2 hafta içinde rapor gerekmez. Daha uzun vadeli olur.
Baştan beri terapi deyip duruyorsun. Sonunda beni mecbur bıraktın.
Bunu mecburiyet diye düşünme lütfen.
Hastane dışında birisi mümkün mü?
Elimden geleni yaparım.
Ya kadın psikolog?
O kadarını bilmiyorum.
Sayım için çık!
Hadi kalk, ben tutarım. Hadi kalk.
Aliye, Aliye git, şüpheleniyorlar.
Ama
Ya git.
Bundan sonra posta posta çıkmak yok. Sayım dendi mi herkes fırlayacak yerinden. Yeni gardiyanımız Zerrin Hanım.
Merhaba arkadaşlar. Bundan sonra size her konuda destek olacağım.
Kaçak nerede?
Hasta. <clears throat> Yatıyor.